Merhaba arkadaşlar, ben Bahar. Bugün sizlerle birlikte C programlama videolarına başlıyoruz. Bu bizim ilk videomuz. Ufak, basit bir main fonksiyonuyla ilgili, kabaca C programlama ile ilgili çok ufak bir örnek yapacağız. Giriş kısmı olsun. Başlayalım. Ben derleyici olarak Dev C++'ı kullanıyorum. Bunu nasıl indirdiğime dair bir video çekmeyeceğim. Bunu tekrardan anlatmayacağım. İnternetten kolay bir şekilde ulaşabilirsiniz. Çok yer kaplayan ya da yavaş çalışan, kurulumu zor olan bir derleyici değil zaten. File diyorum, new. Hemen buradan bir proje açalım. Şuradan file, new. Sonra source file'dan buradan açabilirsiniz. Ctrl N diyorum. Kısa yolu da hani göstermek için, file'ı göstermek için açtım size. Şimdi başlayalım. Bütün programlama dillerinin başlangıcında olduğu gibi biz de hello world yazacağız. Yani merhaba dünya yazacağız. İlk olarak yapmamız gereken include stdio.h, stdio.h. İlk olarak yapmam gereken kütüphanemi tanımladım. Include tanımlaması nedir? Bir fonksiyon include tanımlaması yazacağımız kod ya da kullanmamız gereken fonksiyonların bulunduğu başlık kısmıdır. Stdio.h ise standart giriş çıkış fonksiyonlarını barındıran bir başlık dosyasıdır. Yani kütüphane diyebilirsiniz. Şimdi ilk yapmam gereken, ben ilk main yazıyorum. Main fonksiyonu programımızın nereden başlayacağını belirtir. Int ise bunun fonksiyonun dönüş tipidir. Şimdi küme parantezleri, süslü parantez, siz ne diyorsunuz bilmiyorum. Ben küme parantezleri diyorum. Küme parantezlerimi açıyorum. Küme parantezlerim ise benim fonksiyonumun değer aralığı demeyeyim de fonksiyonumun hangi aralıklarda şu aralığı kapsıyor. Yani benim main fonksiyonum bu aralığı kapsıyor. Bu küme parantezleri bana bunu gösteriyor. Şimdi hemen şuraya bir return 0 yazıyorum. Bu da fonksiyonumun return 0 ile sonlandığını gösteriyor bize. 0 geri dönüş değeriyle sonlanıyor yani. Şimdi ne dedik biz? Ekrana merhaba dünya yazdıracağız. Ekrana bir şey yazdırmak istiyorsam yapmam gereken printf fonksiyonudur. Printf diyorum, 2 parantez 2 tırnak açıyorum ve noktalı virgül atıyorum. C programlamada bütün satırlar noktalı virgülle biter. Tabii bunun istisnaları var. Mesela ben gelip şuraya noktalı virgül atmıyorum. Main fonksiyonuna atılmaz ya da gelip şuraya da noktalı virgül atmıyorum. Bunları ilerledikçe yaptıkça siz de kavrayacaksınız. Yazdıralım ekrana hello world yazdıralım. Yazdırdık. Tamam.
Şimdi bakıyoruz, gayet basitçe, kabaca bir C programı çalıştıralım. Buradan derle ve çalıştır, buradan çalıştır, buradan da derle yapıyorsunuz. Biz hem derle hem çalıştırdan şuradan çalıştıralım. İsmi de ne olsun? Hello. Daha önce örnek yapmışız. Tamam. Baktık. Ekran çıktığımızda şimdi siz diyebilirsiniz ki biz mesela ne kadar burada 8 satırlık kod yazmışız değil mi? Ama bize ekranda sadece hello world yazdı. Neden? Çünkü printf kullandık. Printf'in içinde hello world yazdık. Bunu ekrana bastırdık. Şimdi bir de ne yapalım? Bir printf daha yazalım. Değinmek istediğim bir nokta daha var. Biz önce bir merhaba dünya yazalım. Merhaba dünya. Şu şekilde yazalım. Noktalı virgülümüzü attık. Şimdi şöyle satır atladığım zaman derleyici, mesela derleyici bunu bir satır olarak, bunu da bir satır olarak algılıyor. Şöyle yaptığım zaman bu ikisini yine iki satır olarak algılıyor. Yani böyleyken de iki satır olarak algılıyor. Böyle olduğunda da iki satır olarak algılıyor. Bunun sebebi bunların yan yana ya da alt alta durması değil kesinlikle. Biz her kullandığımız noktalı virgülde derleyici bunu bir satır olarak algılıyor. İstiyorsanız yan yana yazın, alt alta yazın, şöyle yazın, nasıl yazmak istiyorsanız. Ama derleyici dediğim gibi bunları iki satır olarak algılayacaktır. Şimdi çalıştıralım. Bakalım ekrana ne yazacak, nasıl yazacak. Çalıştırıyorum. Hello world yazdı. Hemen yanına da merhaba dünya yazdı. Şimdi bunları peş peşe yazdı. Diyebilirsiniz ki ben bunları farklı printf fonksiyonlarında yazdım. Bunları yan yana da yazmadım. Bunları nasıl yan yana yazdı? Şimdi hemen bahsetmek istiyorum. Buraya bir ters slash n atıyorum. Ters slash n bunlar kaçış karakterleri de deniyor. Ters slash n imlecimizin bir satır aşağıya inmesini sağlar ekran çıktısında. Şimdi tekrar çalıştırıyorum. Bakalım ne oldu? Hello world, merhaba dünya. Bu sefer bunları alt alta yazdı. Şimdi program ne yapıyor biliyor musunuz? Buraya geliyor. Birinci printf'e baktı, hello world yazdı. Sonra ters slash n'i gördüğü için imleç bir satır aşağıya indi. Daha sonra buraya geliyor. Merhaba dünyayı görüyor. Bunu direkt yazıyor. Yani bizim yazdığımız iki printf'teki alt alta yazılmış oluyor. Tamam. Peki bir de bahsetmek istediğim nokta var. C programlama dilinde yalnızca İngiliz alfabesinin harflerini kullanabiliriz. ASCII tablosundaki karakterlerimiz de var tabii ki ama şöyle düşünün. Mesela hemen yazayım. Bir printf daha yazayım. Tırnak, noktalı virgül attık. Bunun içine Ş yazamam. Mesela Ç olmaz, Y olmaz, yumuşak G olmaz, Ö olmaz. Bunları kullanamam.
Kullanamam derken derleyici bana printf'in içindeyken herhangi bir hata vermeyecektir. Programın farklı yerlerinde Ş, Ç, Ü, yumuşak G, yani bunları kullandığınız zaman hata veriyor. Printf'in içinde hata vermiyor fakat saçma sapan şeyler yazar. Yani sizin görmek istediğiniz şeyi aslında yazmaz. Ben buraya dikkat ettiyseniz dünya yazdım. Dünya yazmadım. Şimdi farkını görebilmeniz için şöyle birkaç tane bayağı da yazdık. Ü yazdık. Tekrar ben bunu çalıştırıyorum. Bakın. Normalde biz buraya Ü yazmıştık ama ekranda üzeri 3 gibi bir şey gösterdi. İstediğimiz şey mi? Hayır, tabii ki de değil. O yüzden biz buraya siliyorum ve dünya yazıyoruz. Tamam. Başka neden bahsedebiliriz? Yorum satırından bahsetmek istiyorum. İlk program olduğu için çok ekstra bir bilgi vermek istemiyorum size. Yeni başlayanlar olabilir. Giriş videosu için yaptık zaten. Şimdi iki tane slash yaptığım zaman slashların yönü önemli. Şu şekilde slash değil. Bakın şöyle yapayım. Şu şekilde bir slash değil. İki tane slash yaptığım zaman bu tek satırlık yorum satırıdır. Yazdım. Peki tek satırlık değil de birden fazla satırlık yorum satırı yapmak istiyorsam ne yapacağım? Bu sefer slash yıldız yıldız slash diyorum. Bu araya bu da bu birden fazla satır için yorum satırıdır diyorum. Şu şekilde. Şimdi yorum satırı ne diyebilirsiniz? Bir program yazdığımızda bu programın arasına notlar eklemek istiyor olabiliriz. Başkası programımızı açtığında daha kolay anlaması için bir şeyler yazmak istiyor olabiliriz ya da farklı bir amaçla da olabilir. Bu tamamen size kalmış. Yorum satırı bunun için kullanılır. Tek satır yapmak istiyorsanız şu şekilde, birden fazla satırı yorum satırı haline getirmek istiyorsanız başlangıcına slash yıldız, sonuna da yıldız slash koyarak yorum satırı haline getirebilirsiniz. Silelim ya da silmeyelim. Dursun burada. Diyelim ki şimdi biz ne yapmıştık? Normalde az önce şu kısmı şurayı yazmamıştık. Ekrana hello world bir satır aşağıya atlamıştı ve merhaba dünya yazmıştı. Şimdi tekrar çalışacağım. Bakın buraya bir sürü şey yazdık. Derleyici ne yapacak yani, değil mi? Şuradan çalıştırıyorum. Bakın gördüğünüz gibi hiçbir şey olmadı. Az önceki çıktının aynısını verdi bana. Yani buradan anladığımız üzere yorum satırını derleyici okumuyor. Biz buraya istediğimiz şeyleri yazabiliriz. Mesela bakın için falan yazdık. Yani ne istiyorsanız yazın yani. Hiç derleyici bunları okumayacaktır. Tabii yazın derken de böyle satırlarca buralara yorum satırları <laughs> doldurmayın. Programımızın düzgün olması tabii ki de önemlidir.
Bu şekilde başka bahsetmek istediğim şu anlık bir şey yok. Şunları da bir yorum satırı haline getirebiliriz isterseniz görmek açısından. Şimdi printf yazmıştık, hello world yazdırmıştık. Ekrana basıyordu. Şimdi biz bunu yorum satırı haline getirdik. Çalıştırıyoruz. Bakın onu yokmuş gibi davrandı. Sanki biz onu yazmamışız gibi davrandı. Sadece merhaba dünya yazdı. Bu şekilde bu giriş videomuz olsun dedik. İlerleyen videolarda daha ayrıntılı şekilde hepsini anlatacağız. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.